Tersi takla, düşman haklı, boş boş durma, videomu like'la. Evet arkadaşlar, şimdi bugün sizinle prepositions'ı, yani edatları işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet, şimdi bunun için birazcık aklımızı kullanmamız lazım. Evet, şöyle bu yapacağımız şey şöyle olacak. Mesela şöyle sırasıyla ben söyleyeyim. In, on, under, near, next to, between, opposite ve in front of ve behind. Şimdi bunları birlikte sizlerle ezberleyeceğiz. Evet, şimdi bunun için şunlar lazım. İki su bardağı, bunlar sizi gerektirmez ve bir tane şey. Şimdi arkadaşlar, bu konuyu iyice anlamamız için iyice tekrar etmemiz lazım. Ve iyice tekrar etmek için videoyu en baştan geri sarıp geri sarıp tekrar anlayabilirsiniz. Ben sadece detaylı anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, ilk önce in olarak yapalım. In nasıl bir şeydir? Türkçesi olarak içeridedir. Ve bir tane bardağımız içinde böyle koyarsak bu içinde olmuş oluyor. Yani in içinde, içinde olacak. Yani içinde demek Türkçesi. Şimdi on. On. Şimdi arkadaşlar, on ne demek? Üstünde demek. Üstünde. Üstünde böyle böyle oluyor. Üstündeyi böyle anlamamız gerekiyor. Eğer anlamadıysanız videoyu en baştan veya o sahneye kadar şey yapabilirsiniz. Geri çekebilirsiniz. Bu on. On Türkçesi de üstünde. Şimdi arkadaşlar, under. Under Türkçesi altında demek. Altında. Altında da şöyle bir şey oluyor. Şimdi bu bardağımız ya. Şurada kapağımız bir iki. Bu bizim bardağımız var. Bu biziz. Bu biz değiliz, bu kapak ama bunu böyle koyuyoruz. Hatta şöyle birazcık daha alayım. Evet. Şöyle. Bu altında olmuş oluyor. Bu da üstünde olmuş oluyor. Ama biz altında yapıyoruz. Ve böyle olmuş oluyor. Bakın altında. Şöyle düşürmeyeyim de. İşte bakın altında. Böyle bir pozisyonda olması gerekiyor. Ve under. Under'ın Türkçesi altında. Şimdi arkadaşlar, bu kadar kolay kolay konuları bu kadar çok kolay. Evet, kolay zannediyorsun ama bunun daha fazlası var. Bu kadar zannediyorsunuz. Şimdi evet arkadaşlar, Birinci olarak yapacağımız şey near. Yani near diye yazılıyor. Near diye okunuyor. Arkadaşlar, near nasıl bir şey diyecekseniz iki tane işe alıyoruz. Yani evet arkadaşlar, bu bizim bardağımız, yani insan düşünelim bunu, yanında da bir eşya. Şöyle eğer yanınızda duruyorsa buna İngilizce olarak near diyebilirsiniz. Ama yapışık olması gerekiyor yanınızda. Mesela şöyle bir şey diyeyim. Ve bakın şu an bu benim neremde? Yanımda, değil mi? Bu benim nerem? Pardon, burayı daha geçmedik. Şu an bir yanımda. Yani buraya şey olması lazım. Evet arkadaşlar, şimdi near Türkçesi yanında. Yani yanında. Şurada. Yanında. Ama yapışık olması gerekiyor. Yoksa near değil, başka bir şey olmuş oluyor. Şimdi near'a benzer bir edatımız next to. Next to şöyle. Near'ın birazcık değişiği. Near yani böyle ya. Next to birazcık ileride. Birkaç mesafe olmuş olabilir ama buna mesela şöyle olursa bile, bir dakika kameraya göre. Yani şöyle bile olsa next to. Evet arkadaşlar. Bu next to. Şimdi diğer konumuz bu arada Türkçesini bir uzakta, yanında, uzakta diye biliyorum. Ama ben pek şey yapmıyorum. Bir iki dakika. Türkçesi şey yakınında. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer bir konumuz between. Evet arkadaşlar, between nasıl bir şey diye soracaksınız. Şöyle biraz daha telefon alayım. Tamam. Evet. Şimdi between şöyle bir şey. Between Türkçesi arasında. Arasında işte arasında burada iki şey zannedin. Bunu biz zannedelim. Bakın arasında şöyle. Evet arkadaşlar, between'de nasıl bir şey olduğunu öğrendiysek veya bir geri sarıp bakabilirsiniz. Hatta şu an bile diyeyim. Between bu arada between diyenler olacak. Ama between değil. Between. Between. Benimle beraber ezberleyeceğiz. Between. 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 Evet, neyse, devam. Şimdi arkadaşlar diğer bir konumuz şöyle. Opposite. Opposite herhalde uzağında demek Türkçe olarak bildiğime göre. Bu burada, bu burada. İkisi uzaklıkta. Opposite. Opposite diye böyle de böyle tekrar edeceğiz. Opposite, opposite, opposite. Evet, Türkçesi uzakta. Uzakta. Bak uzakta. Evet arkadaşlar. Şimdi Uzakta. Şimdi in front of. In front of. Daha doğrusu. Evet arkadaşlar, o ne demek? Önünde demek. Yani önünde. Şurada. Bu bardağımız. Bu da bir saniye edelim insan. Ve bu önünde oluyor. Hatta şöyle göstereyim. Bakın önünde. Önde olduğu için önünde işte. In front of. In front of. In front of. In front of. Evet arkadaşlar. Şimdi son olarak behind. Behind ne demek? Arkasında. Onu da şöyle göstereyim. Bakın şöyle. Bu bizim insanımız diyelim. Şuraya koyayım. Bakın bu önüne geçti ama biz şunu diyoruz. Arkasında. Ve bu da önünde ama biz arkasında diyoruz. Şu an arkasında. Behind, behind, behind. Türkçesi ne demek? İşte şey arkasında. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tüm teşekkürleriniz için teşekkür ederim. Ben kaçar.